Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nin çağdaş kölelik biçimleri üzerine araştırmalar yapan özel raportörü Doğu Türkistan'la ilgili raporunu yayımladı. Raportör yayımladığı raporda başta Uygur Türkleri olmak üzere diğer Türk toplumlarının tarım ve imalat gibi sektörlerde zorunlu çalıştırıldığını ortaya çıkardı. Rapora göre Uygur Türkleri başta olmak üzere 3 milyondan fazla Türk 3 seneyi aşkın bir süredir sözde yeniden eğitim merkezlerinde sistematik olarak alıkonuluyor. Raporda Doğu Türkistan'daki Uygur Türkleri ve diğer Türk toplumların zorunlu çalıştırma ve soykırım kurbanı olduğu kanıtlandı. Radio France International'ın 15 Ağustos tarihli haberine göre Çin'in resmi verileri Çin virüsü salgınının ve emlak piyasasındaki krizin Çin ekonomisini sert bir şekilde etkilediğini ortaya koyuyor. Ayrıca Çin'in tüketim malları ve sanayi üretiminin toplam perakende satışları Temmuz ayında misli görülmemiş bir şekilde düştü. Çin İstatistik Bürosu tarafından yayınlanan verilere göre hane halkı harcamalarının önemli bir göstergesi olan tüketim mallarının perakende satışları Haziran'da %3,1 olup bu rakam Temmuz ayına gelindiğinde yıllık bazda ancak %2,7 arttı. Tayvan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Taipei'de düzenlenen basın toplantısında Çin'in Tayvanlı yetkililere alınan yaptırım kararına tepki gösterdi. Sözcü, Çin'in Tayvanlıların eylemlerini dikte etme yetkisi olmadığını belirtti. Tayvan hukukunun üstünlüğünü koruyan demokratik bir ulus olduğuna dikkat çeken sözcü, otoriter bir rejimin gözdağı ve tehditlerine asla boyun eğmeyeceklerini vurguladı. Çin'in yaptırım listesinde yer alan Tayvan Yeni Güç Partisi Başkanı, Tayvanlı yetkililerin Çin'i ziyaret etmediği için yaptırımların pratik bir etkisi olması muhtemel değil dedi. Başkan ayrıca Tayvan bağımsız, egemen bir ulus ve ben Tayvanlıyım ifadelerini kullandı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, İsrail'den gelen olumlu yanıtın ardından Tel Aviv'e büyükelçi atama kararı aldıklarını duyurdu. İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda iki ülke diplomatik ilişki seviyesinin en üst düzeye çıkarılmasından övgüyle bahsetti. Çin Savunma Bakanlığı, Çin birliklerinin Vostok tatbikatına katılmak için Rusya'ya gideceğini duyurdu. Moskova geçen ay 30 Ağustos'ta 5 Eylül tarihleri arasında Vostok yani Doğu tatbikatı düzenlemeyi planladığını duyurmuş, Hindistan, Belarus, Moğolistan ve Tacikistan tatbikata katılacaklarını açıklamıştı. Çin'in batısındaki Sichuan eyaletinde kuraklık yüzünden hidroelektrik santrallerinin yeterli elektrik sağlayamaması nedeniyle fabrikaların üretimine ara verildi. Yerel Yönetim ve Elektrik İdaresi eyalete bağlı 21 şehirden 19'undaki fabrikalara gönderdiği acil uyarı yazısında bu hafta için üretime ara verilmesini istedi.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Kırgızistan Dışişleri Bakanı Kurbalayev gerçekleştirdikleri görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Çavuşoğlu, Türk Devletleri Teşkilatı'nın nakliye ve ulaşım konusunda sorunları çözmek ve engelleri kaldırmak için yoğun şekilde çalıştığını belirterek, Kırgızistan'dan Türkiye'ye kadar tüm kardeş ülkelerin içinde olduğu coğrafyayı lojistik açıdan bir merkez haline getirmeyi amaçlıyoruz, dedi.